Domatesimi geldi işte, Allah nasip etti, gönderdiler yavrum, oğlum getirdi bıraktı. Şimdi bunu domates sosum, kavanozlara domates sosumu yapacağım. Yıkadığım domatesi bak artı şeklinde şöyle bak şimdi, aha bak artı şeklinde şöyle kesin. Suyum da şurada kaynıyor bakın. Kaynadığı zaman o kestiklerimi içine koyacağım. Neden biliyor musun? Böyle yaptığınız zaman o kadar çabuk kabukları soyuluyor ki hem de zayi etmemiş oluyorsunuz. Ete gitmiyor hiç. Zar gibi kabuk çıkıyor. Onun için elimden melek kuzularım benim. Aha böyle böyle edin. Aha bak şimdi suyum kaynayana kadar bunu böylece ne ediyorum? Artı. Aha bak artı şeklinde bak gördüğünüz gibi. Ha, bunu böyle şimdi hep iliştirime biriktireyim yavrularım. Suyum da kaynadığı zaman içine koyayım. O soyarken de göstereceğim size, tamam mı melek yavrularım benim? Suyumuz kaynadı yavrularım. Şimdi bu bak kareleri artı şeklinde kestiğim domateslerimi Bismillahirrahmanirrahim suyumun içine koyuyorum. Hiç tuz muz koymuyorum suyuna, hiçbir şey. Sırf su. Ha, şimdi şunları şöyle şöyle atayım, hemen oluyor zaten, hemen. Oh, emek olmazsa yemek olmuyor yavrum. Şimdi yorulacağınız ama kışında Allah da nasip eder inşallah, sağlıklı sıhhatli yedirmeyi nasip eder yavrularım benim. Yorulun ki kışın da önünüze hazır yemek geliyor. Ne yapayım diye düşünmezsiniz. Şimdi ağzını kapatayım, iki bir takım şey olsun, hemen bu oluyor zaten, hemen. Bak yavrularım kestiğim yere bak şimdi, bak, aha bak zar gibi bak, görüyor musunuz? Böyle işte bak hiç domatesiniz say olmaz. Aha şimdi yanıma koyduğum ilistirime bu domateslerim oldu bak. Hemen görüyor musunuz? Aha hemen böyle soyuluyor. Şeyini kabuğunu soyduğum domateslerim bak doğradım. Bak bir tanesini de eğledim ki size göstereyim. Bak şöyle şöyle edin. Aha yemeğe doğrar gibi doluyor. Bak şöyle şöyle de doğran yavrularım. Domatesinizin eğer ortasında beyazları varsa sakın o beyazları doğrama, değil mi? Aman ha bak ben beyazlarını hiç doğramadım. Şimdi bak doğradığım domateslerin üstüne de tuzunu da sepiyorum. Şöyle bak bir tatlı kaşığı, bir de yarım, fazlaya gerek yok zaten. Ha, tamam. Şimdi ne olacak yavrum bunun? Ağzını da kapatacağım. Kaynamaya çıkacak. Yemeklik gibi de pişmeyecek. Yarım yamalak şöyle pişecek yavrularım. Onu da göstereceğim. Kavanoza nasıl konuyor onu da göstereceğim. Tamam mı? Şimdi bunun pişmesini bekliyorum. Yavrularım bak gördüğünüz gibi bak tam ölmeyecek de görüyorsunuz mu? Bak böyle iyice iyice her şeyini gösteriyorum ki bak bilin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi boşaltayım. Allah'ım sağlıklı sıhhatli yedirmeyi nasip et ya Rabbim. Bak kaşığım da bak süzgeçli görüyorsunuz mu? Onun için suyu pek olmasın, gitmesin içine.
Zaten dupduru bir su. Kavanozumu niye dolduruyor? Şimdi şundan güzel bir ağzını şöyle sileyim yavruları. Kaynattığımız kapağımı da şöyle içindeki şeyleri alayım. Bunlara dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şöylecene getireceğim şöyle. Ondan sonra tekrar. Tamam. Şimdi bunları ters çevireceğim. Bak gördüğünüz gibi görüyor musun yavrularım? Nasıl güzel oldu. Allah'ım emek olmasa yemek olmuyor. Ha, yavrularım benim. Şimdi bunları ne edeceğim? Hep böyle bak size gösterdiğim gibi dolduracağım. Ters çevireceğim. Şöyle edeceğim yavrularım. Altına şimdi bir şey sereceğim. Şöyle iyice kipettim ya bak. Şimdi bak şöyle ters çevireceğim. Gördük. Aha. Böyle böyle şuraya şimdi düzelerim. Sabaha kadar da soğusun. Ağızları tutar. Tuttuktan sonra da buzdolabınızda yer varsa melek kuzuları buzdolabına koy. Eğer serin bir yeriniz varsa götürün kiler gibi serin bir yeriniz oraya koyun, tamam mı? Allah'a emanet edin. Kışın da güpür güpür yersiniz. Aha, domatesimiz bitti çok şükür. Bir işe başlaman yavrularım. Her iş biter. Bir tek kösenin sakalı bitmez yavrum. Büyüklerimiz böyle söylerdi. Yeter ki Allah size güç kuvvet versin, sağlık sıhhat versin. Cenab-ı Allah'a bir de yaptıklarınızı güle güle yedirmek nasip etsin. Sağlıklı sıhhatli. Siz de güle güle yiyin, sağlıklı sıhhatli. Biz de Allah bize de nasip etsin. Allah'a emanet olun melek kuzularım.